Çok garip ya. Geçmişten kalan. Peki. Evet, sanırım burada biraz içimiz huzur dolacak. Ben hala bomba atmayı öğrenemedim. Yabancıya yardım et peki. Ben hala bomba nedir bilmeyim. Bilmeyiz. Var mı burada otlanacak bir şey? Aa, burada da ok varmış lan. Oku öyle bir gizlemişsiniz ki yemin almamak için. Ha, dışarıdaymış tamam zaten. Müzik güzelmiş. Müzik güzelmiş. Evet. Müzik bayağı güzelmiş. Telif melif yersem de artık bahtıma. Ben buraları iyice bir kontrol edeyim de. Loot loot'tur abi. Si, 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 si. O germe sesi çok kötü. Cırt cırt sesi gibi. Okların orada ne işi var ustam? Ustam. Hadi gidelim usta.
Ee biraz seni tanıyalım. Bu olaylardan önce nasıl bir hayatın vardı?
Anlat. Anlat sen seversin ya anlat.
Ee, bundan daha zor zamanlardı. En azından şimdi her şey bedava.
Ay nasıl attım? Ne kadar da dandik attım oku.
Zor olan neydi? Senin bir ailen veya arkadaşın yok mu? Hep tek mi gezersin?
Alamıyorum, çok uzağa attım ya.
Özel hayatımdan bahsetmeyi bırakır mısın dostum ha?
Oku ver bana. Bana okumu ver. Lanet olsun. Okumuzu alalım.
Ben de sohbet havamda değilim zaten. Yolda sıkılmayalım diye.
Yalandan he he muhabbetleri işte. Koşarken kayamıyor muyuz çiftle? Çok güzel müzik yalnız. Nereye gittin lan? Böyle var ya, birini takip etmeye, boş beleş işler yapmaya bayılıyorum ya. Ne oldu? Abi oyun her an buglanacakmış gibi hissediyorum, yemin ederim. Ne oldu usta? Usta ne oldu ya? Ha düşman mı sen? Sen düşman gördün. Yahu de yahu paşam.
Ya paşam ben senin derdini yerim ya. İşte bu kadar paşam ya. Ama oklarımı geri ver. Oklarımı geri ver baba. Düşman görmüş paşam, o yüzden korkmuş ya. İnsan bir söyler düşman var der amına koyayım. Geçtin oraya mal gibi bekliyorsun. Ben düşman geldiğini nereden bileceğim? Evliya mıyım ben? Hadi. Hadi gidelim Osman Aga. Götür beni gittiğin yere. Oralarda. Ses çok kötü. İçim gıcıklanıyor ya. Buralarda nefes alamam. Buralarda hiç duramam. Bomba atma tuşunu benim acilen öğrenmem lazım. Tek başıma.
Dur dur dur. Bak. Gel. Arkalarından gizlice geçebiliriz. Sessiz ol yeter.
Öküz gibi koştuk.
Mutlu Noeller dostlar.
Ne yapıyorsun amına koduğum, derdin ne?
Ya senin ben amına koyayım ya.
Neden bu kadar ciddisin?
Aa, burada gebereceğiz.
Hey, sakin ol, yapma. Bu şekilde güzel bir Noel geçiremezsin.
Usta. Ustam ne yapıyorsun ustam? Usta var mı sataşan? Sen kimsin? Tamam. Ben bu adama ya ilk baş ok atmıştım sanırım.
Sessiz dediğimde sessiz olacağız. Beni anladın mı? Bu çocuk oyuncağı değil. Kendi hayatını değersiz görebilirsin. Ama bu benim hayatım.
Helal lan sana.
Bence yürüyebiliriz, bu yoldan devam edelim.
Vurduğum zaman iz çıkacak mı acaba? Oo güzel.
Tamam, yürümesek de olur. Bir planın var mı?
Güzel detay. Güzel detay. Tebrik ederim. Yabancıyı takip et. Edeyim ustam. Güzel detay. Tebrik ederim. Bir anda ortalık karıştı ya. İyi ki bir sessiz olalım dedik ha. Oralarda sensiz kalamam. Tek başıma yalnız kalamam. İki tane el bombam var ama nasıl atacağım bilmiyorum. Senin kokunu özlerim. Ne oldu usta? Ustamız korktu ya hemen. Hemen eğiliyorsun usta yani. Olmaz böyle. Tabancayı ok alırken tabancayı yerine koyuyor mu? Koyuyor evet. İnce detay ama benim için önemli. Bir kişi mi var? Ya ustam hallederiz ya. Ya senin derdini yiyeyim ben. <gasps> Usta ya ama adamlar kamufle olmuş lan bildiğin. Usta a- arkamdan mal mal dolaşacağına gidin oklarımı taşı bari. Bir boka yara. Diğer eleman nerede? Hah burada. Yabancıyı takip edeyim. Peki. Yabancı gel buraya. Sensiz kalamam. Senin kokunu özledim. Hep yollarını gözledim. Git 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 git. Kut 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 kut. Var mı burada bir şey ya? Temiz. Bir bok yok. Peki. Kış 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 kış.
Nereye gittiğimizi söyleyecek misin?
Bence de söyle artık ya.
Hayır.
De- deli dana gibi beni koşturuyorsun usta ya.
Neden?
Nereye gittiğini bilmediğin zaman daha eğlenceli değil mi?
Ya boş yapma bana burada.
<laughs> Hadi.
İğrenç. Ok gelme sesi iğrenç. Ay tüylerim var ya diken diken oldu. Vallahi billahi tüylerim diken diken oldu. Ustam kim var? Ya ama adamlar çok zor görülüyor be. Harbiden öyle çok zor görülüyor ya. Hani baksana bak abi.
Biri mi var orada?
Yarraydık amına koyayım. Kıçımızdan vurduk aspirini. Bir de bu adamdan da alayım ben nevalemi. Peki burada var mı daha başka nevale? O kadar askeri erzaktan hiçbir şey yok mu? Yazıklar olsun size. Size yazıklar olsun. Bir, size var ya hiçbir şey demiyorum ben. Ya yabancı hadi hadi bir boka yara yabancı ya. Bir boka yaradın yok usta ya. Ayıptır söylemesi ama cidden öylesin ya. Hiçbir işe yaramıyorsun.
Ee, daha çok var mı bu nereye gittiğimizi bilmediğimiz yere?
Felsefe. Laf çakma. Eve girelim mi? Hacı bu evde loot vardır. Allah çarpsın dur. Dur lan. Yok abi sen senden survivor olmaz ya. İki numara tuşa bas. Basıyorum.
Ay. İki numara tuşa bas. E basıyorum. İki numara tuş ne oğlum? Ah. Evet geldik. Vay vay vay. Acı dur kusura bakma da ben burada loot yaparım yani. Yani cehennemin dibine kadar yolum var yani. Ama benim bunları bomba nasıl kullanacağımı öğrenmem lazım. Bomba kullan. Ben bu evlerde loot yaparım. Hiç umurum düş. Ananı sikeyim ya. Yanlış kullandım. F'ye basıyorum hep ya. Of. El bombası. El bombası nasıl kullanılıyordu ya? El bombası nasıl kullanılıyordu ya? Ya atma işte bunu. İptal edemiyorum ya. Sese bak, sesin iğrençliği. Sesin leşliği. Ay, burayı güzel güzel kapatmışsın. Yabancımız nerede? Hadi yabancı gidelim, mağaraya gidiyoruz büyük ihtimalle. Hadi. Hadi hadi hadi. Elime emanetimi alayım da sıkıntı yaşamayak. Koş hadi koş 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 koş. Bomba gay, gaymiş bu arada. Usta ya sen, sen çok korkak bir adamsın usta. Geleceksin tamam mı? Böyle geleceksin oku.
Şunu hemen halledelim sessizce.
Bak şimdi. Aleykümselam Emre, hoş geldin brom. Eyvallah. Kanalıma gelip beni destekledin. Ananı sikeyim. Beni desteklediğin için çok teşekkür ederim. Hii! Bütün oklarım bitti. Bütün oklarım buraya mı saplanıyordu? Sen şaka mısın? Bu nasıl bir bug? Sen şaka mısın? Eyvah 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 eyvah. Eyvah, rezillik diz boyu rezillik. Neyse bütün oklarımızı geri aldık ama. Rezillik diz boyu ustam. Vur artık abi. Çükürü vurdum brom ya. Şey varmış orada. Kaplama. Kaplama hatası. Evet. Kap evet. Bug'a giriyor sanırım. Oyunda bug'a girip oyun takip ediyorum seni. <laughs> Eyvallah, çok teşekkür ederim. Hoş geldiniz. Hoş geldin. Oyun bug'a girdi. Ondan dolayı yapraklara geldi. Bu arada ben e, DLive'da
Sen bostan korkuluğu musun?
Sa- evet sen bostan korku korkulu musun? Bir boka yaradığın yok ya.
Ben aksiyon adamıyım dostum.
Bir boka yaradığın yok yani. Ee, chat'i sadece takipçilere özel nasıl yapabilirim ben onu? Bana öğretir misin? Unuttum ben onu. Beceremiyorum Emre ya.
Kabiliyetsiz oldum yani. O ne, tavşan mı o? Orada vallahi tavşan var ha.
Bak tamam, eğer istersen evine dönebilirsin. Borcunu kapattı sayarım. Onları nasıl bulabileceğimi söylersen tabii.
Ben böyle çalışmam. Gidelim.
Evet. Biz öyle çalışmıyoruz. Biz biz deli
Ailenin de almasını istemeyiz değil mi? <laughs>
Ay.
Bunu komik mi buluyorsun?
Biz delikanlıyız.
Biraz daha ciddi olsana.
Ustam.
Kodumun manyağı.
Tamam, kusura bakma, tamam. İnsanlarla nasıl iletişim kurulur bu konuda pek iyi değilimdir. Tek olmamdan
Belli.
Senin için en iyi iletişimin yolu susmak.
anlamışsındır.
Neyse, Anna konusuna odaklanabilir miyiz?
Belli.
Sonra ne yaparsan yaparsın.
İnsan mı var ki evrede insanlarla iletişim kurasın? İnsan mı var evrede? İnsan. Hayvan hepsiniz. Hepiniz hayvansınız. Bu ne lan? Mariano gibi. Sensiz be. Koş anam koş. Oh. Trekking. Trekking simülatör yapıyoruz yani resmen. U- Usta orada var ya loot vardır diyeceğim de. Oyun şeye girdi ya. Orada vallahi var ya loot vardır ya. Evet ya. Sensiz ben nefes alamam. Aga ne olmuş bu D-Live'a ya?
Yağmacılar neden bu kadar sıklar?
Bundan bir sekiz ay at- önce, hatta bir sene önce çok güzeldi be.
Birileri rock konseri veriyor olabilir.
Tabii öyledir.
Çok güzeldi. Bundan bir sene önce D-Live mükemmeldi ya. Başka ne zaman yayın açarsın? Sarıyor izlersin. <laughs> Eyvallah bro, teşekkür ederim. Aslında bak benim yayınlar sarıyor da insan gelmiyor ya. Böyle yani Twitch, e, YouTube'da falan Allah belanızı versin sizin. Sizin Allah belanızı versin. Hanginizi ok atacağım ben? Allah'ın cezaları. YouTube'da e, Valorant yayınlarımız falan yine iyi izleniyor. on beş yirmi falan oluyor ama yani dokuz dokuz Ekim'de sınav var ya. Bugün de normalde açmayacaktım. Son bir fırsat fırsat oldu.
Tamam, başlıyoruz. Hadi biraz kıç tekmeleyelim.
Ondan dolayı açtım. Allah'ım yarabbim. Hemen başladık. Hemen başladık mevzulara ya. Mevzulara hemen başladık ya. Ha? Türk oyun Türk. Hemen başladık ya. dokuz Ekim'de eyvallah bro, vallahi çağırırsan çok sevinirim. Destek olursan happy olurum. Happy happy happy. Ha ben daha basamıyor muyum bunda? Okey. Amına. Amına. Ustam. Ustam ben hangi birine sıkacağım usta? Memati, Memati koş. Ya dokuz Ekim'de K P S S sınavı var ya bu pazar. dokuz Ekim günü sabaha kadar yayın olacak büyük ihtimalle.
dokuz Ekim, dokuz Ekim'den sonra serbest usta. Bayağı çatır çutur yayın açarız ya. İki günde bir falan açarız yani. Hem Twitch'te olur, hem şeyde olur. DLive'de olur. Ben DLive'ın gelişmesini çok istiyorum ya. DLive bayağı güzel uygulama abi. Cidden DLive'ın gelişmesini DLive yetkililerinden daha çok istiyorum falan diyebilirim yani sana. Yok mu hiç lootlanacak bir yer? Allah belanızı versin size. Bomba attım yeri göremiyorum amına koyayım. Bu nasıl mekanik ya?
Zenginim, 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 zenginim. Zenginim, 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 zenginim.
Oo, bağış geldi, bir dakika. Kim bağış attı ya? Slap Gamers. Canımsın. Ha, Prime'le abone oldu. T R bir. Aleykümselam. Şey. Edgu, Edgu. Kart, Kartal Pençe. Prime'le abone oldu. Çok teşekkür ederim bro. Eyvallah. Adam. O değil de mermi kalmadı. Ne oldu lan az önce? Mermi kalmadı. Ne olacak şimdi? Bu ne oğlum, Survivor müziği gibi ya. Çıldıracağım.
Zenginim, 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 zenginim.
Bir şeyler oluyor sanki. Bir dakika, ne yapmış oluyor?
Zenginim, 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 zenginim.
Bir dakika. Şu şeyi istiyorum. Şu bildirimi bir görmek istiyorum. Slip Gamers mı acaba yine? Fuck! Göremedim. Dur ya, kimin abone olduğunu merak ediyorum. Hala Slip Gamers'sa sıkıntımız yok usta. Tamam, Slip Gamers ya. No problem. Şimdi Allah belanızı versin sizin. Sizin Allah. Mermi bitti. Ananı sikeyim, yanlış yaptım. Ölün lan. Öl artık ya. Ya birinizden mermi çıksın be usta ya.
Usta biri öldürdü mü lan onu? Abi ben abone oldum. Eyvallah brom, teşekkür ederim. Aha. İyi de benim bütün mühimmat falan hepsi bitti. Patates olduk.
Ee, şimdi nereden?
Aa, aslına bakarsanız hatırlamıyorum. Nereden isterseniz gidebiliriz.
Patates olduk.
Sen ciddi misin? Kime soruyorum?
Ya bir boka yaramıyoruz gerçekten de. Hiç, hiçbir önemimiz yok. Evet. Burada bizi bok gibi bıraktın yani. Teşekkür ederim. Bok gibi bıraktın. Ee,
Burada olmalı. Buralarda bir yerde.
bir dakika usta. Sen beni burada böyle kestin de. Benim bir tane mermim var. Sen bunun farkındasın değil mi? Heh. Benim burada bir tane mermim var. Sen gelmişsin bana lagaloga yapıyorsun. Ya. Ayıp yani. Ben buradan mı gitmem lazım? Yo. Aa, shotgun'ımızı çekelim bari. Çünkü başka çaremiz yok. Burada var mı lootlanacak bir şey yok. Tamam, doksan beş metre buradan gideceğiz. Gerçekten de etrafa insan böyle bir mermi bırakır, bir şey bırakır. Bir bok bırakmamışlar. Nereye? Nereye? Gel buraya gel. Oradan mı gideceksin? Geri zekalı gel. Böyle Fizan'a kadar koşacağız galiba. Hacı ateş varsa hayat da vardır, yaşam da vardır. Yaşam varsa sıkıntı. O nasıl bir ateş efekti? Allah kahretmesin. O nasıl bir ateş efekti ya? Çıldır, çıldırmışsınız siz bu oğlum ya. Bunu da mı yapamadınız?
Beni mi arıyorsunuz?
Abi çok korkunçsun lan. Fakat tek çaremiz diğerlerine güvenmekti. Yes sir man. Yes sir man.
Ben aslında karımı arıyorum. Karımı yağmacılar kaçırdı. Ben onu arıyorum ve o da bana yardım ediyor.
Çikolata mikolata var mı ya?
Belki sizin kaçırdıkları insanları nereye götürdüklerine dair bir fikriniz vardır.
İşine yaramam dostum. Buraya sığınmış bir adamım sadece.
Mantıklı.
Bekle bekle. Bak ben mühendisim. Eminim işinize yarayacak bir şey yapabilirim. Sizden istediğim tek şey bana verebileceğiniz bir adres ve birkaç silah.
Ses efektlerine bak. Konuşmalara bak.
Jeneratörlerden anlar mısın?
Evet, jeneratör yaptırmış abi.
Evet evet elbette.
Sen onu tamir et, ben de sana yardım edeyim.
Bok gibi şeyde jeneratör yaptırmalı.
Şaka mısın sen ya? Bana jeneratör mü yaptıracaksın abi bu yaştan sonra ya?
Bunca zaman güvendesiniz ve şimdi karını kaçırıyorlar.
Bu yaştan sonra bana jeneratör yaptıracaksın ya.
Yanlış anlama, inanmadığımdan değil. Sadece garip geldi.
Ustam.
Benim anlamadığım çok nokta var. Tümüyle anlamsız.
Bunu yağmacıların yaptığına emin misin?
Başka bir seçenek gözükmüyor.
Hmm.
Sığınağımızı bastılar ve onu aldılar. Neyse ne, o gitti ve bulmam lazım o kadar.
Tamam, jeneratör orada galiba. Bir gidelim.
Bu adamı hiç bu kadar sessiz görmemiştim.
Şu an bizimle iletişim kuruyor.
Ne söylediğini anlamadığıma göre ona uyum sağlamış gibisin.
Tamam. Hmm. Yalnız ben çatışmaya girersem benim ağzımı sıçarlar.